Arkadaşlar merhaba. Bugün size kaktüslerimin günlük bakımını göstereceğim. Günlük bakımından kastım sulanması arkadaşlar. Benim kaktüslerim damda. Şöyle göstereyim size de. Damda olmasının sebebi aşağıda evde koyacak yerim yok arkadaşlar. Sığdıramıyorum. Ama biraz da evde zaten. Onları da ayrıyetten göstereceğim size. Evde baktıklarım böyle daha çok gölgeyi sevenler. Bu damda baktıklarım güneşte zarar görmeyenler, etkilenmeyenler. Onları da göstereyim size şöyle. Şu an güneş var. Net görebiliyor musunuz bilemiyorum ama inşallah görebiliyorsunuzdur. Artık bazıları çalılaştı. Kocaman saksıya sığmıyor. Daha yeni değiştirdim saksılarını ama saksını değiştirmem gereken o kadar çok kaktüsüm var ki şu an. Ama onları yapmak için işte zamanım olmuyor pek. Şöyle göstereyim. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar benim de aynı boyda. Hatta beni geçecek yakında biraz daha uzarsa eğer. Şöyle kafasından da yavru vermiş bir sürü. Biraz daha büyüdükten sonra onları ayırmayı düşünüyorum. Bu da aynı şekilde keza onun yarısı kadar. Bu da onun yavrusu. Burada baktıklarım bu küçük olanlar arkadaşlar benim daha çok böyle çeliklemeyle, yaprakla çoğalttığım kaktüslerim, sukulentlerim. O yüzden bunlar böyle kenarda gölgede duruyorlar. Güneşte çünkü gelişmezler. Şöyle göstereyim. Şöyle şuraya kalbimi bırakıyorum ben. Arkadaşlar ben kaktüslerimin sulamasını böyle hortumla yapıyorum. Foşur foşur. Çünkü onlar benimkilerden de oldukları için suyu seviyorlar. O yüzden böyle bol bol. Kamerayı kendim tuttuğum için <laughs> gözükemeyebiliyor bazen hortum. İdare edin. Yeter. Bunlar da. Şu an çok rüzgar var. O yüzden sesim biraz tuhaf geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şu benimle aynı boyda olan kaktüs. Bu daldan da yavrular çıkmış. Başka bir cinsten.
Dibinde yapraktan attığım sukulentlerim var. Siz de görüyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi bol bol döküyorum suyu. O sukulentin içinde de bir adet biber bitmiş. Şöyle göstereyim. Bu da bereket çiçeği diye geçen bir sukulent çeşidim arkadaşlar. Aldığımda küçücük bir yapraktı ama şu an saksıya sığmıyor. Aloe veralarım. Bunun içinde de böyle yapraktan biten sukulentlerim falan var yine. Böyle. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Aa, hortum takıldı. Bu sukulentimin de saksısını ve toprağını değiştirmem gerekiyor. Çünkü artık küçük geliyor ona. Böyle. İlk göz ağrım. Şu 2,5 kilo olan. Şöyle tepesinden veriyorum ona suyu. Bu da onun ilk yavrusu. Şöyle göstereyim size daha yakından. Ben güneşle nasıl göstereceğim onu da bilmiyorum inanın. Umarım olur.
Arkadaşlar sulamalarını yaptım, bitti. Ben bunları böyle suladıktan sonra böyle su püskürtüyorum üstlerine yağmurlama yöntemiyle. Böyle yağmurlama yapıyorum. Suya iyice doysunlar diye. Çünkü arkadaşlar güneşteler. Çok çabuk kuruyorlar. Hani birkaç saat sonra çıkıp baksam yine diplerini kuru olarak göreceğim. Bir de ben kaktüslerde bahçe toprağı kullanıyorum arkadaşlar. Torf veya diğerlerini sevmiyorum, kaktüs toprağı denen karışımları. Çünkü daha önce hepsini kullandım. Hindistan cevizi toprağından tutun, perlitlisine, osuna busuna. Hani birçok çeşidini denedim, kullandım. Ama kaktüslerin en çok sevdiği toprak bildiğimiz normal bahçe toprağı, sert olan bir toprak. Çünkü içerisinde suyu da fazla tutmuyor. Ya da şöyle söyleyeyim, benimkiler damda güneşin altında oldukları için belki bahçe toprağını daha çok seviyorlardır. Ama size de tavsiyem, hani torf yerine bahçe toprağı kullanırsanız veya torfla bahçe toprağını karıştırırsanız hani kaktüsleriniz daha güzel olur. Böyle ben yağmurlamasını da yapayım, size göstereyim. Böyle böyle böyle. Yaprağın bir tanesini kırıp düşürmüşüm sularken. Böyle. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşürüz. Yakında tekrardan bir video ile geleceğim size. Onda da artık hani kaktüs toprağını anlatmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.